Ülke, Cumhuriyetin ilanının 101. Yıl dönümünde hemen her gün başka bir kayyum operasyonu ile uyanmıştır. Böylece kamuoyu mevcut AKP, MHP iktidar bloğunun kendisini halkın iradesinin, hukukun, anayasanın ve yargı kararlarının üzerinde gördüğüne bir kez daha tanık olmuştur. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer bir şafak operasyonu ile gözaltına alınmış, henüz hakim kararı dahi açıklanmadan sosyal medya üzerinden Özer'in yerine İstanbul Vali Yardımcısının kayyum olarak atandı. Yetmedi. Yeni kayyum atamaları yapıldı. Mardin, Batman, Halfeti belediyelerine de kayyum atandı. Böylece Hakkari'den sonra kayyum atamaları sertleşti ve serileşti. Türkiye daha önce defalarca sahnelenen bir oyunun yönetmenini, yapımcısını, aktörlerini iyi tanımaktadır. Plan önceden kurulmuştur. Bilindiği üzere 31 Mart seçimlerinde kayyum atanan 5 yerde de halkın büyük çoğunlukla seçtiği belediyelere kayyum atanıyor. Tek adam yönetimi yeni bir oyun peşinde. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer yapay gerekçelere tutuklanırken diğer belediye başkanlarına soruşturma açılmamıştır. Kayyum atamaları daha önceki kayyum atamalarını aklımıza getiriyor. Halkın iradesi gasp edilmeye başlandı. Açlık ve yoksulluk gün gün artarken halkın demokratik mevzileri de ortadan kaldırılmaya devam ediliyor. Cumhur İttifakı iktidarı kendinden olmayanlara hedefe koyarak nefes dahi aldırmak istemiyor. Defalarca yaşadığımız kayyum atamalarında ortaya çıkan vahim tablo ortadadır. Halkın iradesi gasp edilirken dokunamadıkları şehirleri rant alanına çevirmek istiyorlar. Belediyelere atanan kayyumlar en temel hukuk normlarını ayaklar altına almış, kendileri denetimden, hukuki ve ahlaki kurallardan azade görmüşlerdir. Dolayısıyla atandıkları yerel yönetimleri yolsuzlukların, şatafatın, boşaltan kasaların, jacuzzi odaların üstü haline getirmişler, geriye dağ gibi büyüyen borçlar bırakmışlardır. Kayyum dönemlerinde yerel yönetim emekçilerinin sendikal hakları yok sayılmış, imzalanan toplu sözleşmeler iptal edilmiş, görevden alma, sürgün, mobbing, sendikal ayrımcılık, angarya ve keyfi çalıştırma rutin hale getirilmiştir. Demokrasi Platformu bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Halkın iradesine vurulan bu darbeden derhal vazgeçilmelidir. Hukuk dışı yollarla, baskı ve zor yöntemleriyle halkın iradesinin gasp edilmesine son verilmelidir. Seçilmiş Esenyurt Belediye Başkanı'na serbest bırakılarak derhal görevine iade edilmelidir. Mardin, Batman, Halfeti belediyelerine atılan kayyumlar geri çekilmelidir. Teşekkür ederim.
Kayyum gidecek, biz kalacağız. Kayyum gidecek, biz kalacağız.
Sustukça sıra sana gelecek.
Susma, susturma, sıra sana gelecek.
Kayyum gidecek, biz kalacağız. Kayyum gidecek, biz kalacağız. Kayyum gidecek, biz kalacağız.